Şöyle 18-19 model bir C200 çıtır.
Mantıkla gider.
Sarar.
Gelen var. Ben iki gördüm.
Sonra araba storyleri, araba yayınları.
Ben gelen iki gördüm bu arada. Başka görmedim.
İki gelmezler vardır onların. Yer altında da o kadar. Yokmuş bunda ama. Aa, var bak sağda.
Hangarlara atlayak mı beyler?
İkisi bizde geliyor hangara.
Geldim.
Hangarları alın. Hangarlarda zaten lootsuz gezmenizin imkanı yok. Ne dedim lan ben? Lootsuz
Biri tepemizde döndü. Sola döndü arkadaşların yanına. Diğerini göremedim ama o da erken döndüyse. Sol en başa indi biri. Batu klavyeyi açmış bir.
Art art sikiş. Silahları da aldım.
Allah ya bu çocuk.
Dayı ben şimdi bunu nasıl ciddiye alayım ya?
Atmaca çık oğlum.
<laughs> Gaza geldim atmaca çık seni sikerim.
Kediye atmaca diye isim koyuyor ya.
Solda oynarlar ha, dikkat edin.
Oo.
Bana holo lazım ya. Red dot oldu. 8x var.
Orman ne güzel ne güzel. O diğer ilk inenler nereye indi? Soldaki başta sola giden ikili.
Adam var mı beygir senin orada?
Bakın Berat'mış.
E beygir.
Kanka şu tarafa doğru indiler ya onlar.
Bire doğru mu abi?
Benim işaretim aynen ne? Bir.
Görürsek fightlayabiliriz, ben okey.
Hı.
Dragunov var burada Batu.
Hı?
Dragunov.
Hı. Tamam kanka. Burada bir tane M24 olması lazım ama niye bulamıyorum şu an tekrardan?
Galiba.
Acil kurtarmamız lazım. Geçiyorum karşı.
Adamlar geldi.
Oha.
Benim buradalar valla.
Botu çok uzaksın lan.
Ben çatıya çıkıyorum.
Şuradan geçti gidiyor. Buranın içinde.
Cam.
Gitti. Şunun oraya geçti. Tek gördüm. Diğerini görmedim. Tek değilse ses. Dikkat et. Geliyor.
Ölme.
Gelir arkadaşları. Açıkta gezinmeyin. Berat'ı harcıyorum.
Arkada var.
Şu hizada. Şu evin arkasına geçti.
Amına koyacağım böyle tel örgünün ya.
Berat sağ tarafta var bak şunun orada bir yerde.
Şu arabanın arkası ya.
Ben bu çöpe amına koydum şimdi.
Kaç hit atacağım be. Nakladım.
Benim önümdekini mi?
Yok, arabanın arkası abi.
Hayır.
Bana sıkanım ya.
Aha.
Hayır hayır hayır.
Çıkacağım arabadan.
Sana sıkan burada hala duruyor. Oğlum oraya attım işte bombayı. E anam.
Adam süründü mü acaba, göremiyorum ki.
Şunda. Bana şeyli crosslu.
Gördüm.
Bekle geliyorum, bakacağım şimdi ona doğru. Bana hiç açısı yok onun.
Şurada şu arabanın arkasına geçti büyük ihtimalle.
Önden gelmeyin sakın.
Şu evlere girdi ya büyük ihtimalle.
Gördüm şurada. Şunun arkasında.
Beygir sen ne yapıyorsun? Berat benle gelsin de
Kanka dolaşıyorum.
Pikledim.
şey yapalım.
Yardıma gidiyorum.
Piklemiyor bir daha.
Ne yapalım abi?
Sollu gidelim mi?
Pikledi.
Abi iki tane sağda adam var.
Şu eve girip.
Benim markım da sağda. Tiki aldı ya.
Geldim senin markına bakıyorum. Yok adam görmüyorum ben.
Yer değiştirdi.
Benim adam kaldırdılar galiba ya. Kill gelmedi bana.
Ya sola ya sağa gitti piklemeye de.
Bir tane gördüm.
Solda mı abi?
Şurada.
Yolun karşısında mavi markın orada bir yerden sıktı bana.
Bu evin arkasına geçti. Sarının arkasına şeye geçti.
Aynen o şeyin içinde var.
Hitledim. Hitledim. Paraşüt diyorum ama şemsiyenin altındaydı. Ya o değil, şu sağdaki pikleyecek bana diye bakamıyorum rahat.
Gördüm ya.
Sağa doğru ya da sola doğru gitti çünkü.
Nak orası. Sarı nak.
Güzel.
Gidelim mi abi oraya?
Gidelim.
Smoke açıyorlar.
Arkadaşı var. Ah be. Smoke at bana seri.
Attım.
Arkadaşını kaldıracak. Kaldır beni, kaldır beni. Bomba geldi galiba. Buraya mı bomba attı lan? Kaldır beni seri. Koş, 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 seri, seri, seri. Tam gördüm ya hangarın şeyinde çıkışında. Şurada.
Smoke geldi mi size?
Geldi geldi. <clears throat> Buraya doğru oynayın isterseniz, adamlar nak zaten.
Ben geldim size doğru da.
Geldik geldik yanındayız. Oy. Sağlı hala var, dikkat edin.
Şu vurduğun adamın çipini alıp gidebiliriz abi.
Sağlı var hala beygir bizim bıraktığımız taraf. Bir de kara geçmiş amına koduğum.
Ben gidiyorum ya. Bizimkilerin yanındayım. Ben hiç adam göremiyorum ya niyeyse.
Şuradalar.
Ama o tel örgü bizi bozar ya.
Tel örgü aynen bozdu ya.
<clears throat> Şu sağımızdaki dolanır mı acaba? Bakıyorum ona ama.
Lan adam burada.
Sağa göstermeyin. Ana yola doğru gitmeyin. Karlı uzaktan bakıyor hala.
Ben attım smoke.
Buradan bakıyor ya.
Bak şu arkamıza dikkat edin lan. Şu taraftan gelmesin o lavuk gelen.
Ananı tel örgüsünü sikeyim ya.
Gel.
Aa, arkamız var.
Smoke attım ben size.
Bekle bekle. Gel orada kal.
Headshot'lı.
Diğer taraf bakıyor. Turuncu bakıyor. Alacağım ben beygiri.
Turuncu sola doğru geçti ama.
Siktir ya. İçeride abi.
Oğlum İçeri niye giriyorum Berat?
Bu içeri mi?
Aynen aynen.
Canı geldi.
Neye göre sıkıyor lan o? Ben görmeden.
Garip oluyor ya.
Ana anlamıymış. Bu tarafa dikkat et beygir. Bakıyor.
Sen oraya geliyor.
Bir kişi kaldı.
Bize atmadı değil mi oğlum?
Yo, keşke ilk beni tutaydın la. Öldüm ben.
Aa, kanka ben seni tutuyorum sandım ha.
Ben niye onun 100 saniye
Seni tutuyorum sandım ki ben. Nickleriniz ve ya.
Ay amuk.
Tamam ben kaldırırım şimdi seni. Ne oldu lan, gene mi naklandın ya?
Bombaya düştüm abi.
İç içesiniz ya. Nickleriniz bir göründü.
Aa, mavi çip telsizi var adamlarda.
Aa gel gel. Gel at gel at gel at, hemen batıyor.
At hemen.
Beklesenize, ben bu bilmiyorum.
Gel getir getir. Ver.
Ya mavi çip telsizi.
Acil kurtarma vardı, onunla gidelim.
Onun nerede ki?
En başta benim şey evde.
Karakol.
Ya en sonda var ya yanıma geldiğin orada.
Karakol işte orası.
Oğlum ne bileyim ben.
Markım.
<clears throat> Hadi gidelim oraya.
Allah Allah.
Karakol ne bileyim, polis polis yok daha buna. Hemen boost alayım.
Kara gümrük yanıyor.
Ne var amına koyayım çantada ya. Neyse. <clears throat>
Buldun mu kurtarmayı?
Hatta herhalde. Bakıyorum ona.
Çatıda bile olabilir.
Çatıdaymış zaten.
Kuru çatıya.
O da olabilirdi.
Çatıya kurmuyorum ya. Buraya kuruyorum.
Lan niye bozdu? Ya kim yanımdan geçti? Bozuldu amına koyayım. Şaka gibi.
Elinden mi aldı lan?
Ne bileyim yanımdan geçti biri bozuldu.
Şekerimi ver.
Karaktere bak trip atıyor amına.
Şekerimi ver.
İyi güzel. Biz Batu'yla aynı anda gideriz. Atladığı yere gireriz. Atma bir şey. Atma amına koyayım. Ne atıyorsun gene?
Mal.
R'ye basınca ne olacak dedim de.
O değil de inşallah tutar ha.
Tutar abi. O için şeyleri. Bağlan beygir.
<clears throat> Da ben nereye ineceğim ki amına koyayım?
Tabiyle aynı uçağa mı biniyoruz?
Dış bir yerde insek. Biz de yoldayız zaten.
Biz ölmeden gelirsek iyi amına koyayım bu arada yani.
Onu dedim ya inşallah tutar diyor. <clears throat>
Full boostuz hepimiz ama yani zor tutar yani. Şu.
5'e 13.
Tutar oldu.
Çeyrek can falan ineceğiz yani yere.
Hmm.
Benim sarılar doğru. Sarı doluydu az önceki işaretlediğim. Şu sarı.
Arada doluysa
Sen orada beklesene.
buraya doğru gidelim.
Biz önündekine doğru inelim bakalım bir.
Ben şuraya geliyorum bak buraya gelin.
Ya boş mu? Geliyor.
Bilmiyorum boş mu değil mi de oraya ineceğim mecbur. Az önce sarıya gidiyordum. Allah'tan adamın biri dışarıdan sıktı kan izi gördüm biliyor musun? Duvarın dibinde duruyormuş.
Bir yerde pusaydın önce biz gelirdik ya.
Burası boşsa güzel olur.
Şu solumuzda bak araba mı ne o? Dağın içinde şurada.
Kaldırma şeyi var, kaldırma.
Yo. Bir arabayla hareket ediyordu oğlum.
O değil mi?
Yo, hayır mark attığım yer benim.
Ulan korktum lan sizi sıkıyordum yemin ediyorum.
Selamünaleyküm. Evlerde kalın. Yemeyek götte.
Muslara muslara ellemeyin de botu alsın.
Kit var bende Batu.
İki tane buldum abi burada daha var.
Bir tane verebilirim.
Şuradan ses geliyor.
Adam kaldırmayı görüyoruz aslında ya.
Oradan biri yükselebilir şimdi.
Burada adamlar var markımda. Bunların arkasından araba mı geliyor? Tank mı geliyor? Tank. Tank var oyunda.
Bizim arka tepeye dikkat edin de. Şurada buz var bak burada bir tane. Benim markını görüyorum ha, arabanın arkasında var. Smoke açtı ya. Tam sıksam mı acaba diyordum.
Kolumuz var.
Eksik bir şeyin var mı Batu abi?
Benim bir DMR'ım falan yok ya da KNT tarzında. Onun haricinde iyiyim ben.
<clears throat> Burada şey var. SKS var. Beril var.
Alayım mı? SKS alayım ya.
Kit var.
Tepede adam var.
Oha.
Markımda. Bana bakıyormuş.
<clears throat> Bana da bakıyormuş.
Ağacın hizasında.
İki kask var mı lan?
Hiç yok kanka.
Arkaya düştüler. Benim 3 yeleğim var da 40. Ananı sikeyim, sol yukarı açılmış biri. Götümü yakıyor orada amına.
Şu ağacın arkasında kalıyor.
Abi biri düşürdü lan onu.
Kaskı düştü.
Arka sıkıyor.
Aynen arkalandı o salak.
Sıktı.
Hayır hayır lan bizim arkamız sıkıyor. Şurada biri sıktı.
Abi ben şu hizada duyuyorum. Var.
Lan smoke smoke.
Ha bu sağda.
Sağa doğru açılıyor.
Nak.
Sağa koştu bir tane daha. Ağacın arkasında. Buradan ak. Smoke'un solunda vardı hemen. Sağında pardon.
Bir tane daha nak attım. Bir kişi kaldı.
3 etti. 3 etti.
Son bir kişileri kaldı.
Duramazlar o gazda ya. O da çıkacak yeri ölecek.
Sağlı mı sıktı lan biri?
Bizim üstümüz de
Ha,
Aynen aynen.
çıkacak.
öldü tamam. Sağlı sıkıyor biri bu arada. Bak şurası var.
Aynen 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 aynen.
Aşağıdan smoke attı Batu. Aha aha. Tamam bitti. Aşağı bitti.
Nasıl geldi?
Üstümüz çıktı. Bizim tepemize doğru atladılar onlar.
Evet en tepede. Şurada. Bitti.
Sarı mark ne?
Şuradalar. Sola geçti. Sarı tarafı da var.
Evet, onu soruyorum zaten.
Birini indirdim. Biri nak. Bak şuradaki nak biri.
Tepenize dikkat edin. Benim markıma. Yukarı. Dörde.
Öldürdüm.
Safe'e gelmeyi düşünüyorsunuz mu?
Tamam öldürdüm.
Doğru sağ
Öldürdüm.
Sarıyı temizledin mi Batu sen?
Hı hı hı.
Aynen aynen. O sarı tamam. Full clear abi.
Tane vurdum ona şey
Full clear, full clear.
Şuramız tehlikeli.
asist geldi aynen.
Ş-
Tepemiz arkadan low'dan dolanıyor.
Oh be, yağmur durmuş.
Bence şuraya oynayalım.
O temizlediğimiz tarafa doğru geçin ya.
Yani oraya da oynayamayız ki.
Sağımız dolu.
Ama o temizlediğimiz taraf şey değil ki sarı.
Şurası low galiba. Araba var tepede 110. Z bastı durduğu ya da. Ya durdu ya Z bastı.
Sana sıktırma.
Bu taraf intihar olur bence ya.
Az yavaş oyna.
Burası safe mi ya? Batu burada duralım ya.
Oğlum burada nereye gidiyoruz ki ben anlamadım işte. Seni takip ediyorum da.
Benim olduğum yer bence bilmiyorum ya.
Sen sağına bak Berat. Sağın var ya. Geleyim ben sana, ne olur ne olmaz da.
Açıkta koşuyorlar ha. Görüyorsunuz mu?
Burada flashlar patlıyor.
Flash mı açıyorlar.
Gördüm adamları bak burada.
Açıkta gidiyorlar.
<clears throat>
Açıktalar ha.
Açıktalar da sen bizim ağzımıza sıçtıracaksın.
Ne kaldım, siz koşun. Berat orada durma. Diğer arkadaşları sıkacak.
Burada var. O ağacın arkası var.
Sağımız ya. Ah. Berat burada.
Arka var gibi bir şey geliyor.
Mark abi.
Ben arkaya yardıma gidiyorum.
Şu ağaç var. Solda da var bir tane. Ben smoke açıp çıkacağım buradan. İki kişiler. Markımın solu sağ.
Arabanın içine bindi.
Şu kayada adam var.
Canı çok az. Taşın oradaki bomba atabilir misin? Arkadan yiyor.
Yine
Ben sarı marka bakıyorum. Sola bakın.
Buraya adam düştü.
Sarı markın canı çok az ya.
Markımda adam var. Bakabilen var mı? Yok.
Burada bakamıyoruz herhalde, değil mi?
Headshot yedi. Headshot'lı ora. Bir şey yap oğlum.
Sana sollu bir yer sıkıyor.
Burası sıkıyor.
Görünmüyor.
Berat oraya bir şey yapamayacağım mı?
Tepenin arkasında.
Bomba atıyorum abi.
Kaçıyor.
Lova gitti.
Kaçtı.
İlerleyelim biz de. Şu beygirin orayı görmeye çalışıyorum da.
Hemen safe'e girelim ya. Safe'e girek.
Orası low'da kalıyor ya.
Linux eleman var.
Seyfe nasıl gideceğiz peki? Aha.
Yani nereden sıkıyorsun orospunun sıçtığı ya.
Turuncunun oradan gördüm sanki ya sana sıkanı.
Evet oradan oradan.
Sarı mark boş değil mi?
Bence yok yani.
Gördüm şu çalının arkasında.
Umarım. Bilmiyorum.
Şurada.
Botunun markası sarı.
Bir tane şunun arkasında var Beygir.
Sağınıza dikkat edin.
Sarı var ya. Onun arkasında da var bir tane.
Aa.
Ya.
Demiyor göt.
Emin misin ya sarı
Turuncu boş mu beygir?
Evet evet gördüm.
arkasında olduğuna?
Ya yanlış görmediysem gördüm kanka.
Oraya geçeceğim.
Şimdi geçti sarıya.
Şimdi geçti oraya.
Kitledim.
Ya bana şeyden sıkıyor. Uç.
Bu tarafa gel, bu tarafa gel. Bu tarafa çık.
Gelemeyeceğim.
Değil mi smoke abi?
Ya yalansın.
At, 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 at.
Şu sağımızdakiler indiriyor bizi ya. Oğlum buraya gireceksiniz ya. Adamlar sıkacak size.
Evet, safe'teyim.
Şu taş var. Şu an gazın içindeler. Üçü de gazın içinde geliyor. Geliyor. Şurada. Şuradalar. İşaretliyorum. Bir tanesi düştü. Bir tanesi düştü. Şuradalar bak.
Sarı mark sıkıyor. Kitleyim.
İşaretliyorum sarı marka. Tam şurada. Şu ağacın orada.
Şurası da bana bakıyor ya.
Ben gelmeye çalışıyorum da yetişemeyeceğim ya. Hadi lan.
Tamam, da yok. Seni orada alabilir miyim?
Bilmiyorum. Alırsın aslında adam görmüyor gibi ama solu dikkat etmek lazım.
Dur, kendilerine smoke açtı, onlar da görmeyecek. Z ile bas kitini. Smoke'um yok.
Öyle yapacağım nasıl işte.
Buna flash attı bu.
Beygirin oraya bakıyorum.
Wipe sol taraf komple wipe.
Tamam güzel, düşelim bir tık aşağı.
Şurada kaldı.
Mavi mi? Yeşil mi?
Aynen.
Bir yerde yatıyor. Nak. Sağlık nak. Flank'te beygir solda.
Bir ağacın orada.
Ağacın dibi, ağacın dibi, ağacın dibi.
Hadi.
Yatalım sikerim.
Bu videoyu da YouTube'da izleyen kardeşlerim like atıp abone olursanız çok sevinirim. Canlı yayınlara da gelip izleyebilirsiniz. Kick'teyiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bu kim yerde yatıyor? Berat'tır Allah'ın kesin.
Berat'ı bilmiyorum. Her türlü kickler dağıtır. Seni götüne beni ağzına.
Şimdi benim damage'ime ve kill'ime bakın. Tüm kill'lerimi Batu abi aldı benim.
Aynen aynen.
Fenerbahçe aldı yazdı.
<laughs>
Yani ben de 716 vurmuşum. 4 kill 2 asist. Allah Allah. Artist.
Abi ilk fight'ı sayma.
Niye?
Hangi ilk fight ya?
Fight'ta öldün abi sen.
Niye saymıyorsun?
Damage'in sıfırlanması lazım.
Oldu paşam.
Ben iki kez öldüm oğlum.
7 asist 0 kill.
Nice. Herkes vurmuş.